Selamünaleyküm. Bugün arkadaşlar aracımızdaki fonksiyonlara, ekrandaki bilgilere ve kadrandaki bilgilere şöyle beraber bakalım. Göz atalım neler varmış, neler yokmuş. Şu an sürüş menzili gösteriyor. yüz otuz altı kilometre menzilim var gösteriyor ve bataryam yüzde otuz yedi kalmış. yüz kırk iki kilometrede yol yapmışım. Bunu sıfırlamıştım elektrikle doldurduğum zaman. Şimdi şuradan aşağıya tıklıyorum. Bir alt kategoride ortalama yakıt tüketimi on sekiz nokta bir kilowatt. Bir de altta lastik basınç değerleri. Bir altta şeritten ayrılma sistemi diyor. Bu kapalı konumda. Bunu buradan açabiliyoruz. Bunu açmadım. Bunu açtığımız zaman e, şeritten ayrılma sistemi aktif olduğunda sinyal vermeden e, şerit değiştirdiğimizde sesli bir uyarı yapıyor. Seyir durumunda değil diyor. Buradan tekrar en başa geldik. Şuradan sol tuşa basıyorum. Telefonla alakalı bir bilgi sanırım burada olması lazım ama burası aktif değil. Bluetooth müzik, U S B müzik ve radyo diyor. Bunlar da yine e, buradan maalesef çalışmıyor. OK basıyorum. Radyo bölümünde şuradan OK bastım. Gördüğünüz gibi ileti bilgisi yok diyor. Buradan geri çıkıyorum. Bir daha geri çıkıyorum. Tekrar yandaki menüye geçeceğiz. Burada navigasyon, yine navigasyon burada buraya yansımıyor. Bildiğim kadarıyla göstermiyor. Hatta denemesini yapalım. Şöyle navigasyona girelim. Buradaki navigasyon. Evet, burada maalesef göstermiyor. Buradan yine yan tarafa kaydırıyorum. Ayar bölümüne geldik. Dil ayarı, kısa kilometre ayarı. OK'ye basıyorum. Burada sürüş A, sürüş B. Sürüş B'yi az önce sıfırladım. Buraya OK'ye basıp içine girip tekrar sıfırlamaya geldiğimiz zaman bu şekilde sürüş B'yi ya da sürüş A'yı sıfırlayabiliyoruz. Aydınlatma, OK'ye basıyorum. Aydınlatma oranı şu an değiştirmeyeceğim. Eskisi kalsın. Temaya giriyorum. OK'ye basıyorum. Standart temadan memnunum. Kullanışlı geliyor bana. Tema, diğer temaya bakalım. Bu da spor teması gibi güzel bir tema bu da ama bunu kullanmıyorum. Teknoloji teması, bu da hoş. Bir müddet bunu kullanmıştım ama daha çok bana standart kendi teması daha hoş geliyor. Daha kullanışlı geliyor. Buradan tekrar standarta geçiş yapıyorum. Yön tuşlarıyla buradan yukarı aşağı ve okey geri ileri tuşlarıyla. Buradan geri deyip <coughs> tekrar çıkıyorum, pardon. Bir aşağı iniyorum. Hız uyarısı. Hız uyarısı da kapalı olması lazım bende. Evet, açık olduğu zaman e, hız uyarılarını geçtiğimiz zaman sesli bir uyarı yapıyor. Yorgunluk hatırlatıcı, okey'e basıp içine giriyorum. Bu iki saat ayarlı bende. E, iki saat olduğu zaman ekrana bir kahve fincanı işareti ve yine sesli uyarı yapıyor.
Burada birim bölümü, sıcaklık birimi, basınç birimi, kilometre birimlerini buradan değiştirebiliriz. Basınç ve sıcaklık. Gördüğünüz gibi buradan Celsius veya Fahrenheit değiştirebiliyoruz. Bakım diyor. Kontrol et, ayarlamak, sıfırlamak, bunlara girmedim. <coughs> Pardon. Fabrika ayarlarını yapılandır. Bu menü böyleydi. Buradan diğer menülere geçiş yapıyorum ve tekrar geldik. Kadrandaki bilgiler bu şekilde.